Evet, Taşkent'teyiz. Taşkent geniş caddeleriyle meşhur bir yer. Burası hafta sonu trafiğe kapalı, yürüyüş yollarının olduğu bir yer. Gayet büyük, geniş, ferah. Sağlı sollu yiyecek dükkanlarının olduğu, lüks mağazaların olduğu ve aynı zamanda bir sürü Türk firmasının da olduğu bir yer. İnanılmaz çok Türk restoranı var burada. Adana kebap, şaşlık, tandır kebabı, bunlar çok revaçta şeyler. Ya işte bakın bir Türk bayrağı daha. Her yerde görmeniz mümkün. Sanki İstanbul'da geziyor gibisiniz. Evet, burada da Özbek kültürünü simgeleyen resimler var. Özbek kültürü ve Özbekistan. Burası Emir Timur'un memleketi. Bulunduğumuz bölge Emir Timur Meydanı'nın hemen yanında. Keyifli bir yer fakat hava çok sıcak, 40 derece yaklaşık. Nefes almakta zorlanıyorsunuz. Evet, burası Emir Timur Meydanı'nın hemen yanında bulunan sokaklarda az insan görüyorsunuz. Bunun sebebi de havanın çok sıcak olması. Genelde gölgede duruyor insanlar. Taşkent, Özbekistan.